Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kuantum sayıları ile ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. İlk sorumuza bakalım. dört S alt enerji düzeyi için bizden baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı, manyetik kuantum sayısı ve atomun hangi kabukta yer aldığı sorulmuş. dört S alt enerji düzeyi dediğine göre bizim baş kuantum sayımız dörttür. O halde hemen yazıyoruz. Baş kuantum sayısı küçük n harfiyle gösteriliyordu. Açısal momentum kuantum sayımız. Elektronlarımız s orbitalinde. O halde L eşittir sıfır değeri bize s orbitalini işaret ediyordu. Demek ki açısal momentum kuantum sayımız o zaman kaçmış? Sıfırmış. Manyetik kuantum sayımız soruluyor. M L değerimiz, M L değerimiz eksi L artı L arasında değer alıyordu. L değerimiz sıfır olduğu için dört S orbitalimiz için manyetik kuantum sayımız da sıfır olacaktır. Atomun hangi kabukta yer aldığı sorulmuş bize. dört S yani dördüncü enerji düzeyi denmiş. Hemen enerji düzeylerimizi çizelim. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü enerji düzeyinde bizim orbitalimiz K, L, M ve N olarak da harfleriyle de adlandırılıyordu. O zaman diyoruz ki atomumuz N kabuğunda yer alır diye yazabiliriz. İkinci sorumuza geçelim. N eşittir üç, M L eşittir artı iki kuantum sayısına sahip bir orbitalde yer alan elektron için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denmiş. Baş kuantum sayımız üç, manyetik kuantum sayımız artı iki. Manyetik kuantum sayısı artı iki değerin hangi orbitallere denk geliyordu? S orbitali için manyetik kuantum sayımız sıfırdı. Eksi L artı L arasında değer alıyordu. L değerimiz sıfır olduğu için. P orbitalimizde e, L değerimiz bir olacağı için eksi bir, sıfır, artı bir değerini alıyordu. D orbitalimizde L değerimiz iki olacağı için eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki değerini alır. F orbitallerimiz var ancak bizim zaten üçüncü enerji düzeyimizde F orbitalimiz yok ama biz yine de tekrar edelim. L eşittir üç, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç değerini alıyordu. Elektron D orbitalinde olabilir demiş. M L değeri artı iki. Evet olabilir. M L değeri artı iki var D orbitalimizde. O halde birinci ifademiz doğrudur. Atomun M kabuğunda yer alır demiş. Bakalım N eşittir üç için üçüncü enerji seviyesi yaptık. bir, iki, üç.
K, L ve M olarak da adlandırılıyordu. O halde M kabuğunda yer alır ifademiz doğrudur. M S değeri artı bir bölü iki veya eksi bir bölü iki olabilir. Yani spin kuantum sayısı. Spin kuantum sayısı orbitalimizdeki elektronumuzun yönünü gösteriyordu, yönelimini, spinini. Yukarı yönde ise artı bir bölü iki, aşağı yönde ise eksi bir bölü iki diyebiliyorduk. O halde M S değerimiz artı bir bölü iki veya eksi bir bölü iki olabilir. Bu ifademiz de doğrudur. O halde benden istenen şık bir, iki, üçü içerecek. Baktığımda cevabın E şıkkı olduğunu görüyorum. Diğer sorumuza geçelim. Baş kuantum sayısı dört ve açısal momentum kuantum sayısı üç olan orbitallerde en fazla kaç elektron bulunur demiş. N eşittir dört. Açısal momentum kuantum dediğine göre L eşittir üç. L üç olduğu zaman bizim aklımıza F orbitalleri geliyordu. Demek ki biz dört F orbitallerine bakacağız. F orbitallerimiz üç, dört, beş, altı, yedi. yedi eş enerjili orbitalden oluşuyordu. Her orbitalimiz en fazla iki elektron alacağına göre baktığımızda yedi kere ikiden en fazla on dört elektron alır diyebiliriz. Diğer sorumuza geçtik. Sorumuz şöyle. X element atomunda birincil, ikincil kuantum sayısı ve manyetik spin kuantum sayısı sıra ile iki, sıfır artı bir bölü iki olan elektron için, yani birincil kuantum sayısı N, ikincil kuantum sayısı L, manyetik spin kuantum sayımız M S. O halde N eşittir iki, L eşittir sıfır, M S değerimiz artı bir bölü ikiymiş. Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. L kabuğunda yer alır diyor. İkinci enerji düzeyimiz, o halde hemen yapalım. bir, iki, K ve L. Evet doğrudur, L kabuğunda yer alır. S orbitalinde yer alır diyor. Hemen ikincil kuantum sayıma bakıyorum. L değerim sıfır. L sıfır için S orbitali oluyordu. Demek ki ikinci ifadem de doğrudur. Manyetik kuantum sayım yani M L değerim eksi bir olabilir diyor. S orbitali için manyetik kuantum sayım eksi L artı L arasında olacak. L değerim sıfır, manyetik kuantum sayım sıfırı gösterecek. Yani eksi bir olamaz. O halde üçüncü ifadem yanlıştır diyeceğim. Aradığım şık bir ve iki ifadelerini içerecek. Cevaplara baktığımda doğru şıkkın B olduğunu görüyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda kuantum sayıları il-, sayıları ile ilgili soru çalışmaları yaptık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.